Ama içeride de doların değer kaybettiğini görüyoruz. Yalnız ilginç bir gelişme, Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, ki Türkiye kararını bekliyoruz biliyorsunuz, Türk bankacılık sektörüyle ilgili değerlendirmede bulundu ve görünümünü durağandan negatife revize ettiğini açıkladı. Yani bankacılık sektöründe neredeyse bankaların %80'inin zor şartlar altında olduğunu özellikle vurgulaması dikkat çekiciydi. Ne anlama geliyor? Bunu bir yorumlamak lazım. Çünkü 20 Ocak'ta şunun şurasında ne kaldı? Amerikan başkanı olarak, yeni başkan olarak yemin edecek Donald Trump ve ondan sonra paralara diyecek ki ne kadar deniz aşırı ülkelerde para varsa lütfen Amerika'ya gelin. Ben burayı kalkındırıyorum. Altyapı yatırımlarına gidiyorum. Bütçe açığı olacaksa olacak. Ben bunu iş adamıyım. Başka yöntemlerle kapatacağım. Meraklanmayayım deyip Merkez Bankası'nı işaret etmeye başladı bile Fed'i. Bir an evvel faiz artışlarına başla mesajları yollamaya başladı bile. Selçuk Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar Cem Bey. Teşekkürler. Siz nasılsınız? İyi yayınlar.
Sağ olun, eksik olmayın, sağ olun. Arkanızdan gördüğüm kadarıyla yağmur var, doğru mu?
Evet.
<laughs> Ben bugün dışarıyı pek göremedim.
Kasvetli bir hava.
<laughs> Şimdi içeride yağmurlu hava biraz güneşe doğru meyil etmiş gibi gözüküyor.
Evet.
Genel olarak doların bir aşağı yönlü hareketini gözlemliyoruz. Bu hangi gerekçeye bağlanabilir?
Evet.
Ne kadar uzun süreli böyle bir fotoğrafa bakıyor olacağız?
Evet, gayet güzel bir soru. Günün sorusu daha doğrusu Cem Bey. Burada iki ana etken var bizim gördüğümüz. Bunlardan bir tanesi dışsal faktör ve diğeri de içsel faktörler. İkiye ayırmakta fayda var. Dışsal faktörler son bir aydır üzerinde durduğumuz ve takip ettiğimiz özellikle ABD 10 yıllıklarındaki bir miktar da olsa rahatlama ve burada Trump etkisinin de yavaş yavaş piyasalarda azaldığını ve kur tarafında özellikle fiyatlandığını görüyoruz. Aralık ayındaki faiz arttırımı zaten fiyatlardaydı. Piyasa kur tarafında özellikle bu oldukça aşırı alım seviyelerini gördük. Şu anda 100.500 seviyelerinde bir dinlenme görüyoruz dolar endeksinde de. Bunun yanı sıra içsel faktörler esasında son 3 haftadır, son 1 aydır hükümet tarafında da EKK toplantıları olsun, Merkez Bankası'nın yapmış olduğu, 24'ünde yapmış olduğu 0,50 puanlık faiz arttırımı olsun, ilk etapta etkisini göstermemişti. Fakat bunların gecikmeli de olsa etkisinin dün itibariyle geldiğini görüyoruz. Çünkü ciddi tedbirler var baktığınız zaman. Bunlardan bazıları Rusya, Çin, İran gibi ülkelerle ihracatlarımızı, ticari ilişkilerimizi daha doğrusu kendi para birimlerimizle yapacak olmamız. Birçok ihalenin özelleştirme ihaleleri, kamu ihaleleri bunların Türk lirasıyla yapılacak olması oldukça önemliydi esasında. Ve bunlar yavaş yavaş etkisini göstermeye dün itibariyle piyasalarda biraz toparlanınca başladı. Bildiğimiz gibi Borsa İstanbul burada ilk hareketi yapan kurumdu. Yaklaşık 1 milyar dolar gibi bir satış gerçekleştirdi. TL'ye döndü ve bunun arkasından birçok kamu kurumunun da geldiğini gördük.
Evet.
Burada önemli olan kurumun, bu işlemi yapan kurumun daha doğrusu, yani TL'ye dönen kurumun ilişkileri.
Evet.
Yani eğer dolar borcunuz varsa, sizin ihracat yapıyorsanız, ithalat yapıyorsanız burada dikkatli olmanız gerekiyor tabii ki. Kendinizi ona göre ayarlamanız gerekiyor. Fakat döviz borcunuz yoksa, kasanızda döviz, dolar veya euro tutuyorsanız bunu bozdurmak bu tarz ortamlarda ekonomiye katkı anlamında oldukça önemlidir ve önemsenir gerçekten.
Anladım.
Ama biraz önce ifade ettiğim gibi döviz borcunuz varsa burada bir miktar tabii ki daha temkinli, daha dikkatli olmak doğru olandır.
Daha dikkatli olmakta fayda var.
Tabii ki, tabii ki Cem Bey. Evet.
Selçuk Bey çok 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 teşekkür ediyoruz. Sizinle önümüzdeki günlerde de konuşacağız tekrar. Sağ olun. Hafta başında İtalya'daki referandum sonucunun dediğim gibi siyasi bir belirsizlik yaratması zaten kaçınılmaz.